Merve açık Merve.
Hasar tespitle ilgili personelimiz çok yoğun şekilde uzman, bunların hepsi mühendis e, ve uzman arkadaşlarımız bu hasar tespit çalışmalarına devam ediyorlar. An itibariyle baktığımızda e, yine Sayın Bakanımız en güncel verileri açıklayacaktır. Ama iki yüz otuz bin toplam binanın, bendeki en son verileri söylüyorum ben, e, bu hasar tespit ekiplerince incelendiğini, yani dokuz yüz altmış altı bin beş yüz kırk dört bir diğer ifadeyle bağımsız birim, yani bir daire içinde oturulan birim olarak değerlendirdiğimizde buranın tamamı e, çalışılmış durumda. Tahmini olarak e, iki buçuk milyonluk bir e, bölgede bina stoğumuzun olduğunu düşündüğümüzde çalışmaların hızla ilerlediğini, ilerleyeceğini hep, hep birlikte görüyoruz. Burada <clears throat> asıl önemli olan aslında özellikle hasarsız, yani hasarlı binaları tespit etmek önemli. Başka e, zararlar vermesin diye onların bir an önce yıkılması ve temizlenmesi. Ama bir başka önemli kısım bu hasar tespit çalışmalarıyla az hasarlı ve hasarsız binaların da bir an önce tespit edilmesi ki hasarsız olan binalarda riski olmayan binalara vatandaşlarımızın e, ev sahiplerinin yerleşebilmeleriyle alakalı orada da yüz sekiz bin e, bina ve beş yüz elli bin bağımsız birimin, yani dairenin hasarsız olduğu e, tespit edilmiştir. Az hasarlı olanlarda yine beş elli sekiz bin az hasarlı ve dört yüz otuz sekiz bin bir diğer ifadeyle de bağımsız birim. Yani buralarda da Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ve uzmanlarımızın yönlendirmeleri doğrultusunda e, bu binalarda inşallah e, yakınları, e, bina sahipleri buralarda kendileri barınabilecekler. Enkaz, enkazlar kaldırılmadan önce savcılıklarca yine e, binalardan, bu enkazlardan delillerin toplanması son derece kritik. Bu deliller toplanmadan enkazların kaldırılmaması, bununla ilgili tüm tedbirler alınmıştır zaten. Daha çok yoğunlaşmamız gereken bölgelere kaydırılarak da e, bu iş makinelerini çok aktif e, kullanıyoruz, değerlendiriyoruz. Yine yirmi dört gemi, yetmiş uçak ve yüz on iki helikopterle sahadaki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bununla ilgili yine e, tabii ki havalimanlarımızı son derece aktif kullanıyoruz bölgede. Hava araçlarımızı aktif kullanıyoruz. Burada İHA'lar ve dronları da özellikle zikretmek gerekir. E, çalışmaların yürütülmesi de çok aktif kullanılan yerli İHA'larımız e, ve dronlarımız da bunun içerisindedir. Tabii Hatay Havalimanı vardı. E, oranın bakım onarım çalışması çok hızlı bir şekilde devam etti, ediyor. E, ve bugün de tamamlanmış durumda. Devlet Hava Meydanları tarafından yürütülen, D H M İ tarafından yürütülen bir çalışma ve e, şu haberi de sizinle paylaşabiliriz artık. Uçaklarımız havalimanına inmek üzere havadalar. Barınma son derece önemli sahada. Onunla ilgili çalışmalarımız hızla devam ediyor. iki virgül altı milyona yakın onun üzerinde bir battaniye bölgeye göndermiş durumdayız. Çadır ihtiyacı fazla, bunu biliyoruz. Ve bölgeyi, tüm bölgeyi desteklemeye çalışıyoruz. Gerek elimizdeki sadece bizde değil, AFAD olarak da değil, bütün kurum ve kuruluşlarımızda, Kızılay buna dahil, sivil toplum örgütlerimiz buna dahil, Türkiye'de var olan stoklar tamamen sahaya yönlendirildi ve yurt dışından gelen yardımlar ve gene sınır dışından e, satın almaların da yönlendirildiği bir süreci yaşıyoruz. E, bu süreç tüm hızıyla devam edecek. Yine aynı zamanda da e, bölgede kurulan e, çadırlar, çadır kentler ve konteyner kentlerin kurulum işlemleri de devam ediyor. Yaklaşık beş bin adetlik konteyner kent e, kurulma çalışması fiilen başlatılmıştır. Yine barınma konusunda geçici barınma önemli diye ifade etmiştik. Gerek tahliye e, aracılığıyla tahliyeler e, bölgenin dışına, gerekse o bölgede Milli Eğitim ve üniversitelerimiz dahil e, güvenilir alanlarda yurtlar ve diğer alanlar, pansiyonlar, öğretmen evleri ve benzeri yerler, orada da toplam e, barınan afetzede vatandaşımız bir milyon iki yüz bin kişiyi bulmuştur. E, <clears throat> tabii tahliye edileni de bunun içerisinde e, gerek e, bizim tahliye merkezlerimiz aracılığıyla yine Türk Hava Yolları ve Pegasus gibi diğer kurul, e, hava yolu şirketleri de dahil kayıtlı dört yüz bine yakın bir e, tahliyemiz afet bölgesinden dışarı var. Ama tabii ki henüz bizlerde olmayan ama çok sayıda olduğunu bildiğimiz kendi imkanlarıyla, kendi araçlarıyla afet bölgesini e, oradan ayrılan vatandaşlarımız olduğunu da biliyoruz.
Bugün itibariyle on bin altı yüz ton odun ve iki bin yüz ton e, kömür sahaya sevk edilmiş durumda. Bir başka konu da haberleşme konusu. Haberleşme ile ilgili de yine bölgede genelde haberleşmenin sağlanması ile ilgili ilgili operatörler çalışmalar yapsalar da sıkıntı çekilen bazı bölgelerimiz oldu. Yine bu operatörlerle de görüşerek bir karar aldık. Bugün bu kararı da sizinle paylaşmak isterim. Depremin olduğu andan itibaren bir aylık süre için tüm görüşmeleri ücretsiz olarak sağlayacaklardır. Burada tabii ki çalışmalarımıza biz devam ediyoruz. Tüm hızıyla devam etmeye çalışıyoruz. Son konu da refakatsiz çocuklar. Son derece hassas olduğumuz bir konu bu. Ee, tek bir çocuğumuzun annesini, babasını veya yakınlarını kaybeden tek bir çocuğumuzu bile e, hiçbir şekilde yalnız bırakmak istemiyoruz. Devlet olarak, hükümet olarak bizler e, devletin şefkat elini o çocuğumuza e, hissettirmek istiyoruz. Sadece bugün de değil, tüm hayatı boyunca. E, zaten şu anda e, sancılı bir süreci, bir travmayı yaşıyorlar. beş yüz yetmiş dört e, evladımız var. Bunlardan yetmiş altısı ailelerine teslim edilmiş durumda, aileleriyle buluşmuş durumdalar. Ee, yine e, hastanede tedavileri devam eden çocuklarımız var. üç yüz seksen ve sevgi evlerine yerleştirdiğimiz çocuklarımız, onun sayısı da yüz on sekizdir. Bu arada tabii e, bu evlatlarımızın bir an önce kimliklerini belirlemek için de tüm gücümüzle çalışıyoruz. beş yüz üçünün, beş yüz yetmiş dört çocuğumuzdan beş yüz üçünün kimlikleri belirlenmiş durumda. Geriye kalan yetmiş birinin de kimliklerini belirlemeye çalışıyoruz. Ya bunların yaşları kendileri konuşamadık, konuşamayacakları kadar çocuk bebek yaşta veya travma kaynaklı e, konuşamayacak durumda olan e, evlatlarımız, inşallah bunları da e, bir an önce kimliklerini tespit edip e, ve inşallah aileleri de e, hayattadır ve aileleriyle buluştururuz.